Firdevs sen misin? Firdevs ben sonunda abinle konuşmayı başardım Firdevs. Aa. Ay, e, ne oldu peki? Ne dedi abi? Kabul etti. Evlenebilirsiniz dedi. Hem de hemen yarın evlenin dedi. Ay Allah'ım inanmıyorum. <laughs> Sen uyanıksın değil mi? İçki falan da içmedin. Hayır, hayır, hayır. Ne uyuyorum, ne de sarhoşum Firdevs. Üstelik sen de uyanıksın ve bunların hepsi gerçek. Yalnız Firdevs, e, bir an önce hemen hazırlıklara başla. Fazla zamanımız yok. Hemen teyizindeki eksikleri tamamlayabilirsin Firdevs. <laughs> Ay. Vay be! Bütün bu olanlar gerçek mi acaba? Ya bak şimdi ben de şüpheye düştüm ha. Ee, acaba kendimi birine çimdikletsem mi? ama bu saatte de sokağa çıkıp kimi bul bulacağım da kendimi çimdikleteceğim ama en iyisi ben kendi kendimi çimdikleyeyim. bakalım gerçek mi değil mi diye Aa! <laughs> Ay, şimdi sahte bir nikah memuru bulmam lazım hay Allah kimi bulsam acaba Almaz Maskar Bey bugün öden nikah mı? ben evin nikahı göre hazırlayayım. Aa, evet, evet, evet Tatiana. Bugün evde nikah var, şimdi hemen git hazırlık yap. Peki. Aferin, ha, sevindim. Bugün evde nikah olacak. Olacak da evdeki nikahı kim kıyacak? Hay Allah'ım, şimdi bu gerçek bir nikah olmadığına göre... ...dandikten nikah kıyacak birini bulmak lazım. Allah'ım kim çünkü... Buldum! Muhteşem abiye sevgili muhteşem abi. Kalbin kadar temiz olan bu veresiye defterinden bana da... ...bana da bir sayfa ayırdığın için çok teşekkür ederken... ...hayatın dikenli yollarında... <laughs> ne lan bu? muhteşem? Veresiye defterine ben de hatıra bir şeyler yazayım dedim muhteşem abi. Nasıl? iyi yapmış mıyım? <laughs> Allah'ın sala veresiye defteri, hatıra defteri. Bana bak muhterem, bir daha ben yokken bu veresiye defterine elli Sen seni doğuda bir bakkala sürelim, haberin olsun! Peki muhteşem abi, bir daha yazmam. Sen gene ne promosyonu yapıyorsun lan muhterem? Bir paket deterjan alana, bir tane dondurma bedava promosyonu yapıyorum muhteşem abi. Nasıl zekiyim ama değil mi? <laughs> Peki bu dondurmalar deterjan paketlerinin yanında erimeyecek mi? Bu deterjanı dondurmalarla birlikte buzdolabına koyarız muhteşem abi. Ha. Yani koskoca deterjanları dondurma yüzünden buzdolabına koyacağız öyle evet, mi? Asıl seni o buzdolabına koymak lazım. Küçük kapalı herif. Selamun aleyküm bakkal kardeşler. O amanın Maskal Bey hoş geldiniz. Dükkanıma şerefler verdiniz. Ee, senden bir konuda Yardım istemeye geldim e, muhteşemcim. Herhalde başkalarına yardım ettiğin gibi bana da yardım edersin ha? Aa yardım ne demek Maskar Bey? Ee, penver dükkanım içindeki şu testir boylu salakla birlikte 24 saat hizmetinizdedir. Güzel. Senden nikah memuru olmanı istiyorum muhteşemcim. Oo tabii ki memnuniyetle. Memnuniyetle kimin nikahını kıymamı istiyorsunuz Maskar Bey? Ee, kız kardeşim Firdevs'in. Kız kardeşiniz Firdevs'in mi? Evet. Aa, aa, demek, demek benden kız kardeşiniz Firdevs Hanım'ın nikahını kıymamı istiyorsunuz. Evet. Allah'ım, Allah'ım! Bunları duyacağım ama Kızıl Ordu'nun korusundan o Nurcan'ım, Nurcan'ım şarkısını duymayı tercih eder. Ya Tuğ <laughs> ağlayıp zırlama, öyle gerçek nikah kıymayacaksın. Sahte nikah kıyacaksın, dandikten yani. Ha, sahte nikah kıyacağım. Evet can, ben de gerçek bir nikah kıyacağım zannedmiştim. Salak bakal. Senin zaten gerçek nikah kıyma yetkin var mı? Ee, yok mu? Yok tabii. Şu Şahit. hayalet Ömer midir nedir? Geldi mi, görüyor musun ruhum? Hayır, hala daha gelmemiş. Şu Şahit. sahte nikah işi bitmeden gelse de görüp vazgeçse. Şu koca organizasyon boşa gitmese bari. Ben şahsen bu evliliği hiç mi hiç onaylamıyorum. Hem saray geleneklerimize aykırı... ...hem de böyle daha nasıl gibi bir damadım olsun istemezdim doğrusu. Öf ve anne ya! Ah güzel Allah'ım! Demek sonunda dualarımı duydun. Çok mutluyum bir fit. Ya sen? Ben de çok mutluyum Firdevs. Hatta böyle rüyada gibiyim. Sanki biraz sonra uyanacağım. Hey, aman Allah korusun. <laughs> evet evet Allah korusun. Harika, harika. Allah'ım en sonunda Hiç olacaksan, Harika. Olacaksan, ben, çok mutlu, çok harika ol, olamaz. Ol. Benim sen de, sen de Firdevs'im... Benim güzel prensesim bir başkasıyla evleniyor. Evet, herkesler hazırsa ben de nikah kıymaya başlıyorum. Biz dünden hazırız. Yapma prensesim, evlenme onunla. Bak, bak ben seni daha çok seviyorum. Siz Mahmut kızı Firdevs hanım, bu Budukcanoğlu Müfit'le evlenecek misiniz? Yoksa, o ne biçim soru be? Ee... <laughs> e, yani e, şey diyecektim... E, oğlu Müfit'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz diyecektim. Evet, kesinlikle evet. ee, <laughs> peki, ya siz Budukcanoğlu Müfit Bey... ...Mahmut kızı Firdevs Hanım'ı karılığa kabul edecek misiniz? Evet, ediyorum. Ben de şahitliği kabul ediyorum. Eee... <laughs> ...o halde de bana şey düşer... E, ...ne düşer... E, ...sizleri karı koca ilan etmek düşer. <laughs> e, tabii belediye başkanının... ...bana verdiği şeye dayanarak... E, ...neye dayanarak... ...yetkiye dayanarak. Seninle birlikte çok mutlu olabilirdik ama... Yaşasın. ...kader bize bunu uygun gördü. Her şeye rağmen sana mutluluklar. Sonsuza kadar hoşça kal... ...benim güzel prensesim. Bırak, bırak, bırak. Tamamdır aşkım Ömer gitti. Gitti mi? Oh be. Evet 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 buraya kadar. Bu nikah komedisi burada sona eriyor arkadaşlar. Nikah komedisi mi? Ee, ne demek oluyor bu abi? ola ne oldu kardeşim? Ne oldu abi? Ha? Var, var. <laughs> ben sahte nikah memuru muhteşem. Aa, aa, aa. Ben de sahte şahit ha? muhterem. Ama. Ama neler oluyor böyle? bir dakika dinle, neler oluyor? Ya ben şimdi size gecikmiş bir Nisan bir şakası yaptım. Hepsi bu! Nisan bir şakası mı? Evet. Abi sana! Dur, böyle üstüne başıma tükürme, dur ha. lafı dinle. Şimdi geçen bir Nisan'da benim işlerim çok yoğundu. Size yapamamıştım şakayı. Kısmet bugüneymiş ama ne güzel, ne komik oldu değil mi? Ay, <laughs> hayır, hayır, hayır. Yani biz şimdi gerçekten evlenmedik mi? Hayır gerçekten. Olur mu canım öyle saçma şey? Evlenmediniz tabii. Yok artık Daniel sen benim öz kankam benim öz kız kardeşimi... ...hanım tamam. olarak al. al çüş, Aa, sen de anladın, çüş, şey, çüş, anladın şu an. ben. <laughs> A, ben de anladım. Ah. Ruhum <laughs> benim. Ee, ben. Sana ben minnettarım, çalıştım. vallahi sen olmasaydın ben bu işi halledemezdim. Esas ne şöyle olan sen şu aşkım. Sağ ol, evet ben de beceriksiz sayılmam ama <laughs> yine de... ...her becerikli erkeğin arkasında ölü de olsa bir kadın vardır... ...bunu unutmamak lazım. Çok haklısın kocacığım. Hep ben senin arkanda olacağım. Aşkım benim